Şimdi bir tane Koreli ile tanıştım. 반가워요.
반가워요.
Ni hao. Ni hao. Ah, we can try. Thank you. 谢谢.
The fruit is dipped in it's the candy.
Tayvan'da gelinle damat görüyoruz. Bu pazar baya büyük ya. <laughs> Hello. Turkey. <laughs> Hello. Ni hao. <laughs>
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you.
Okay. Okay, 一个，谢谢。And if you want any of these, pick it out, put it in there, pick it out, put it in there. So, yeah.
Everything is so interesting here.
And so now I come back, I pay my card.
Okay. Nigel'la yeniden buluştuk Tainan'da. Hatırlarsınız, Taipei'de aynı hostelde kalıyorduk.
Ah, okay, cash only.
Cash only.
That's not usual.
Ah, I didn't know you can pay things with this card.
Yeah.
But only at the train station, right?
No.
Everywhere?
Not at this one, but in Family Mart, 7-Eleven.
Uh-huh. Ah, okay.
谢谢你。
Bu metro kartıyla diyor ki 7-Eleven'da, Family Mart'ta, marketlerde yani ödeme yapabiliyormuşsunuz.
Yeah, I'll do it.
Çok güzel bir olay ya. Bir kartla her şeye binebiliyorsun bu Taipei'de. Tayvan'da daha doğrusu. Şu anda Tainan şehrindeyiz. Burada bir tren istasyonundayız. Treni bekliyoruz. Abigail var ve Nathan var.
No, stay safe.
You can sit here.
I forgot that you should wear face mask now.
No?
Yeah.
No, I don't think. You don't have to wear face mask, right?
Not anymore. No, from the 17th, it's no longer essential.
Finished.
It is now okay not to wear the mask, but still many people do.
Artık yüz maskesi takmaya gerek yok. What is this thing called?
Steamed bun.
Steam bun.
In Philippines, we call that siopao.
Shopa.
And in Chinese,
Siopao.
Yeah, I had this in Malaysia.
<laughs> It's different.
yeah.
It's hard to <laughs> because I did not learn Mandarin.
Ekmek bu, içinde et var. It's delicious.
How, and how, yeah.
Yeah.
She died, I think, age 24 or something. She lived by the sea. The family were fishermen. People saying, come quickly, there's been a boating accident, your brother is drowned, your father's still missing. And she stormed out and swam around trying to find her brother. <laughs> And
Okay.
she was turned into a god.
She was very young when she died.
Yes, and she's now one of the most famous gods in all of Taiwan.
24.
Every year there's now a huge procession of tens of thousands of people who walk around for a week on a pilgrimage, and they are provided food by local people. So they're just given food and given shelter by locals.
Kinda looks like aqua park at the back, like and where the dragon is.
Yeah, I know, I know.
<laughs>
This is accommodation for monks and pilgrims.
Ha. Şu ana kadar gördüğüm en büyük Budist tapınaklarından birisi bu. Tayland'daki yatan Buda heykelinin olduğu tapınak da bayağı büyüktü. Hangisi daha büyük bilemiyorum. Bu bayağı büyük. Buraya gelmek için bayağı uzun bir yol geldik ya.
It's the same feeling when we go to another temple before.
Ah yes, this feeling.
Almost the same.
Kapıda girişte böyle aslanlar var. Ben bunların aynısını Japonya'da da görüyordum tapınaklarda. Bizden başka da turist yok. Girişteki insanlar da şaşkın şaşkın baktılar. Büyük bir Budist heykeli çıkıyor karşımıza, bir tanrı. Dizlerini koyma yeri var. Buraya dizinizi koyup elinizdeki tütsüleri sallayarak dua ediyorsunuz. Şuralarda portakallar var, erikler, elmalar, papayalar tanrılara ikram edilmiş. 3 tane tanrı var. Ard arda duruyor. Arkadaki devasa tam bir Çin kültürü görüyorsunuz şu anda. Çince yazılar.
Nigel orada bir <laughs> gong gibi bir şey buldu.
This is Mazu, the young female god who, as a young woman, drowned trying to save her.
Mazu. Ah, the 24-year-old woman.
Yes, yes.
This one?
Her face is so black because of the hundreds of years of incense smoke making the face black. So now typically she is portrayed everywhere as a black-faced god.
Do you know the other ones?
Buddha, I don't know this one.
Is there a reason why they make Buddha huge?
Buddha is the supreme god,
Ah, the biggest one.
the biggest one, and always the highest one. Even emperors are lower than God.
Really?
Yeah.
Bunların her birinin içinde küçük küçük Budalar var. Ne kadar uğraştıklarını artık siz düşünün. Ve sadece burası yok. Şurası var. Ve bunlar var. Her birinde küçük Budalar var. Yani şu dev heykelin bir minyatürü. It's the symbol of Nazi, but it actually comes from the Buddhist culture.
Yeah.
Thousands of years ago, it was used as religious purposes, and Adolf Hitler also copied this symbol.
That one. Use it for the symbol.
Because it's a kind of hypnotizing. After the World War, nobody <laughs> likes this symbol anymore.
Nobody. Yeah, because of him.
Yes, because of it.
I speak
Bizim kız azıcık Çince biliyor. Güzel anlaşıyor.
Buy things to use for praying for 100. I said no. <laughs>
Okay. We are not here for praying.
Yeah.
We are here for touristic visit. <laughs> They really have very nice papayas.
Yeah.
Yeah, this one.
Yeah.
Yine kara yüzlü tanrılar çıktı karşımıza. Dumanlı dumanlı. Budist tapınağı deyip geçmeyin abi. İçeride çalışan o kadar fazla insan var ki bak şurada iki kişi var, şurada bir kişi var, şurada bir kişi var. Sonra dönüyorsunuz, şurada bir kişi daha var işte. Şu anda buraya doğru geliyor. Yani bu insanlar ne iş yapıyorlar, neden burada bütün günlerini geçiriyorlar, gönüllüler mi, maaşlılar mı bilmiyorum ama Budist tapınaklarında çok fazla çalışan görüyoruz. 20-30 tane falan vardır burada çalışan. Ne iş yapıyorlar, neden bu kadar çok çalışan var onu bilemiyorum. Ve bütün gün burada telefon ekranına bakarak vakit geçiriyorlar, canları sıkılıyor. Adam şimdi o çubukları yakıyor. Az önce Nigel bana ilginç bir şey anlattı. Dedi ki daha önce gittiğim bir Tapınakta arka tarafta insanlar oturmuş porno izliyorlardı dedi. Çok şaşırdım dedi. Ama ondan sonra sordum niye böyle bir şey yapıyorlar diye. Budist tapınakları insanların sosyal hayatlarını geçirdikleri, her şeyini yaşadıkları yer. Yani böyle burada iskambilde oynarlar, yemek de yerler, arkadaş toplantısı da yaparlar, porno da izlerler. Yani günlerini burada geçiriyorlar. Burada böyle bir havuzumuz var. Her yerde bir tanrı çıkıyor karşımıza. Aa bak şu soldakini beğendim. Sakal kadar kaş yapmışlar adama. Şimdi tapınağın dış kısmını çekiyorum. Burası en güzel kısmı. Şimdi kamerayı çevirdiğim zaman birazcık şok olacaksınız. Böyle bir tapınak mı varmış diye düşünebilirsiniz. Ben resimlerini gördüğümde burayı Luna Park'a benzetmiştim. Evet. Şu gördüğünüz koca bir ejder, ejderin ağzı ve burada merdiven yapmışlar. Aşağıda bir havuz var. Sular akıyor oradan. Bu merdivenden de yukarıya ejderhanın ağzına giriyorsun. Koca bir ejderha. Şuradan çıkılıyor. Yukarıya ejderhanın ağzına. Dedim herhalde bu aqua park falandır fotoğrafları gördüğümde. Touristic Attractions diye arattığımda bunu görmüş. Sonra bir baktım ki burası bir tapınakmış, kutsal bir yer. Bakın buradan da başka bir ejderhanın ağzına giriyorsun. Her yer çok fazla detay dolu. Şimdi buraya parayla giriliyormuş. Sanki korku tüneli gibi bir yere geldik. 40 dolar verdik. 40 Tayvan doları kişi başı. Şeytan figürüne benziyor bak şu. It's like amusement park's scary tunnel. Ah, something is moving there. <laughs> Aynen korku tüneli gibi olmuş bu. Şu tanrı olması lazım. Bunlar da zebaniye benziyor. Yürüdükçe ışıklar açılıyor. Atraksiyon başlıyor.
Şu adam galiba af diliyor. Adamlar kaplan kesiyor. Hep aynı senaryolar var. Tanrı var orada oturan. Yanında işte korumaları, zebani gibi dikilenler var. Bir de ondan af dileyen gariban insanlar var. Şimdi bir köprüden geçiyoruz ama suyun içinde de böyle ceset figürleri var. Oo, burada ne yapıyor? Ateşe atıyor. Burada da bir adamın kafasını taşla eziyorlardı az önce. Burada ne oluyor? Yılanlar var, köpekler var. Burada da yine kan gövdeyi <laughs> götürüyor. Burada da yine işkenceler falan. Ben sizi uyarmıştım gibisinden bir şeyler söyleyen bir tanrı. Yapma etme kulun kölen olayım diyen zincire bağlanmış insanlar. <laughs> Baltayla vuruyorlar. Yine tanrı oturuyor, birisini hesaba çekiyor. Burada da birini yatırmışlar. Tanrılara ibadet etmezseniz böyle olacaksınız demeye getiriyorlar sanırım. En son artık hepsi biterken de böyle ikramlarımız var diyor. Buyurun, buyursunlar. Trene bindik, eve dönüyoruz şimdi.
But if the seat is reserved, but if the
Then we have to stand up.
Yeah, change another seat.
Okay.